Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye tarifi paylaşacağım. Üzeri çikolatalı, ağızda dağılan kıyır kıyır limonlu kurabiyeler hazırlayacağım. İlk önce kabıma 250 gram oda ısısında yumuşatılmış, iyice yumuşak olması gerekiyor. Margarin ilave ettim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir su bardağı şeker ilave ettim. İsterseniz pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Şöyle ilk önce tereyağla şekeri güzelce karıştıracağım. Gördüğünüz gibi yağınızın iyice yumuşak olması gerekiyor. Şimdi üzerine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 adet limonun yüzünün kabuğunu rendeledim. İsterseniz limon suyu da ilave edebilirsiniz. Ben bugün sadece kabuğunu rendeleyerek kullandım. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Daha sonra içerisine kuru malzemelerini ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz bu kadar. Güzelce de karıştırdım. Tüm malzemeler yağ ile beraber güzelce karıştı. Şimdi içerisine bir su bardağı nişasta ilave edeceğim. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. Daha sonra içerisine bir paket vanilya, bir paket hamur kabartma tozu, İsterseniz bir silme çay kaşığı karbonat ilave edebilirsiniz. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Daha sonra ununu ilave edeceğim. Güzelce karıştırdım. Şimdi ununu ilave edeceğim. Üzerine ununu ilave ettim. Bir su bardağı un ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Ununu her zaman az az ilave edin. Şöyle hamuru biraz toparladıktan sonra artık elimle yoğuracağım. Henüz 2 su bardağı un ilave ettim ve artı 1 su bardağı da nişasta ilave etmiştim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Daha sonra artık elimle yoğuracağım. Elinizle de yoğurarken fazla yoğurmayın. Elinizin ısısıyla da yağ yumuşaldıkça, ısındıkça un miktarı fazla gelebilir. Ununu ilave edip hızlıca hamuru toparlayın. Şimdi henüz hamurumu da güzelce yoğurdum. 4 su bardağı un yeterli oldu. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşak ancak ele yapışmayan kıvamda. Şimdi ben üzerine streç filmle kapatacağım ve ilk 20-25 dakika buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra hamurumu açma işlemine geçeceğim. Hamurumu ben 20 dakika buzdolabında beklettim. Ve bu şekilde altına yağlı kağıt serdim. Hamurumu iki bezeye ayırdım. Daha sonra altına yağlı kağıt serdikten sonra üzerine tekrardan yağlı kağıt kapatıp oklavayla açacağım.
Hem bu şekilde açmaya da çok kolay. Kalınlığı da gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne çok kalın ne çok ince olsun. İçerisinde kabartma tozu olduğu için de hamur biraz kabaracak. Ben bu şekilde bardakla yuvarlak şekilde keseceğim. Eğer siz isterseniz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Daha sonra tepsinin de alt kısmına yağlı kağıt serdim. Kalınlığı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi hepsini tepsinin içerisine dizeceğim. Şimdi bu şekilde tepsinin içerisine ilave ettim. Kalan parçalarını yine aynı şekilde toparlayacağım. Yine biraz yayıp bardakla kestikten sonra tepsimin içerisine ilave edeceğim. Diğer bizim de hepsi tüm hamurum bitene kadar aynı bu şekilde bu işlemi hazırlayacağım. Daha sonra fırına pişmeye koyacağım. Şimdi ilk tepsim artık hazır. Bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış 170 dereceli alt üst ayarlı fırında üzeri hafif renk aldığı zaman fazla da kızartmayı fırından çıkartacağım. İnce olduğu için çabuk pişecek. Mutlaka kontrollü pişirin. Tüm kurabiyelerim de fırından çıktı. Gördüğünüz gibi 3 tepsi kurabiyem oldu. Fırından çıktıktan sonra bu şekilde gördüğünüz gibi altı ve üzeri çok çabuk pişiyor. Sıcak sıcak hiçbir şekilde kaldırmayın. İyice soğuduktan sonra bu şekilde. Şimdi ise üzerine çikolata sosunu ilave edeceğim. Şimdi üzerine çikolata sosu ilave edeceğim. Ben damla çikolatayı bermare usulü çaydanlığın üzerine erittim. Ve üzerine bu şekilde desen yapacağım. Çok güzel oldu. Üzeri çikolatalı. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz çikolata isterseniz beyaz çikolata sosu da ilave edebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bu şekilde çikolata sosunu ilave ettikten sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu şekilde hepsini üzerine hazırladıktan sonra ben bekleteceğim iyice. Çikolataların soğuması için.
Hepsini de bu şekilde hazırladım. Çok güzel oldu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir tanesini sizlerle paylaşacağım. Şöyle üzerinin biraz çikolata sosunu siz bekletin. Kıyır kıyır ağızda dağılan, üzeri çikolatalı, limon aromalı, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tadı çok güzel oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.